Hiç düşündünüz mü? Bir zafer kimlerle kazanılır? En zor anda sahneye kimler çıkar? Onların isimleri ve öyküleri var. Antep savunmasının simgesi Şahin Bey. Ege'de destan yazan Yörük Ali Efe. Kadın kahramanlarımızdan Kara Fatma. Kastamonulu delikanlı Halime Çavuş. Yiğitliği dillere destan olan Arslan Bey. İstiklal arzusuyla yanıp tutuşan Kılıç Ali. Direnişin cesur kadını Antepli Yirik Fatma. Vatan sevgisiyle düşmana korku salan Kara Yılan. Cephede hayatlar kurtaran ilk hemşiremiz Safiye Hüseyin Elbi. Mücadelemizin gizli kahramanlarından Tüfekçi Yusuf Usta. Onları kahramanlık hikayeleriyle tanıdık. Belki de hiç görmedik. Tüm şehitlerimizin bize kalan son karelerini yapay zekayla renklendirdik. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.